Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. İlk defa benim sesimi duyuyorsunuz. Hemen geliyorum. Havalar da bayağı sıcak başlıyor. Yeni güncelleme de Godzilla ile King Kong gelmiş. Güzel bir şeydi. Ben bunu oynadım. Yarın da bunun videosunu çekerim belki. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Belli binası beş efsane köy düzeni videoma yedi like gelmişti. Son üç like geldi. Stick War Legacy hilesini nasıl yaptığımı göstereceğim. Son üç like attığınızda hemen hile gelecek videosu. Bugün de atabilirim belki eğer üç like gelirse. Ben hızlı maç oynamayı düşünüyorum. Hızlı maç oynayalım bence. Direkt hızlı hızlı geçiririz. One Man Squad olsun. Daha zor olur. Ben zaten One Man Squad'da daha iyi oynuyorum. Sezon da bitmesine az kaldı sanırım ya. Bir iki hafta falan. Az kaldı ya. Bu arada Bedwars sanırım videosu bir kere çekmiştim. Onun devamını ben de çekeyim çekeyim diyorum ama aklı başka video öneri geldiği için aklıma başka videolar çekmek için yani aklıma başka fikirler geliyor. O yüzden onu çekemedim. Birkaç gün sonra umarım Bedwars ya da Skywars gelecek. Georgopol'un yok. Evlere mi atlasam acaba? Hangarlara atlasam olur ama mutlaka şu bizim kutulara atlamak lazım. Bir de One Man Squad ya daha zor. Yani burada bir takımı temizlersem bayağı iyi olur ama. Zaten bu Georgopol'u atladığında tamam mı? İlk önce setup bulman lazım. Yoksa geberip gidiyorsun. Ha bak mesela ben dört x buldum, şu anda öldüm mesela. Bak şurada tabanca var ama bir şey yaramaz ki, ne yarayacak? Bu adam bir şey bulamamış. Vay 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 vay. Sana göstereceğim günü, sen bekle. Bekle. Ne olur ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyordum ha. Günü göstermez. Oy öldüm ya.
Neyse ben hemen diğer maça gelip hemen geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ki. Hemen yine maça giriyorum. Yalnız o adamlar dört kişiydi, bir tanesi yerde koşturuyordu. Zaten o mutant almasaydı ben P P ile tarardım da işte. A K M A K atladığım yerde yoktu çünkü. Ya bazen atlıyorsun tamam, adam avuk buluyor, sen tabanca buluyorsun, geberip gidiyorsun yani. Çok kötü oluyor abi ya. Ben ikinci şey bir şey seçmemiş miyim? Allah Allah. Yalnız şu Sonic tarama özelliği hani gelen güncellemesi vardı ya, Sonic tarama oluyordu. O efsaneydi ya. İlk videom zaten burada çekmiştik. Hatta şu camiye atlamıştım. Zaten benim taktiğim camiye atlayıp sağdaki eve girip kazanmak oyunu. Yani cami, yani kilise aslında. Cami değil bu. Kilise, aynen kilise. Ya kiliseden silah bulup adam varsa da öldürüp oradan vay altı x buldum. Vallahi altı x kolay bulan bir şey değil ha. Buldum valla. Ben kitimi alalım. Buradaki en kötü olay da silah bulamamak. Mesela ben şu an silah bulamadım. E şu anda öldüm. Allah rahmet eylesin. <laughs> Öldüm şu anda. Çok güzel abi ya. Ne diyebilirim ki? Efsane yani. Ölmüş olabilirim. En kötü olay zaten bunun silah çıkmaması. Şuradan benim de bulursam şuradaki adama direkt rushlayacağım. Pompalıyla mı rushlasam? Pompalıyla. Ha, o adam da A V M var. Benden altı x var. Onu alırsam üf, altı x üf. Aynen çok iyi olur ha. Vay, vektör buldum. Bence vektörle bir sprey atabiliriz ya, ne dersiniz? Bu oyunu yeni yüklediğim için bütün skinleri açmamışım. Hesabım duruyor da Gmail'e bağlıyız zaten. Aha. Şimdi bitti olursa. Karabela geliyor. Karabela Ayberk. İşte gördüm bebek o. Anam. Ölmedi ya. Abi böyle bir şans mı var?
Geber bakayım. Diğeri nerede? Bu gitti. Bu da gitti. Aa, kilimi çaldı adam. Diğer arkadaşı nerede bunun? Arkadaşı var. Çıkayım bakayım. Aynen bak şurada. Nereden sıktın ama? Hayır be, hayır be, hayır be ya. Oha. Adam vallahi ya. Kelek gibi alıyor bizi. <laughs> Devam ki. Bu arada arkadaşlar hiç yorum falan atmıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum falan atın videolara. Like atın, abone olun, bir şeyler yapın yani. on üç aboneyiz sanırım. Şu an on üç aboneyiz. Hadi bakalım on beş aboneye doğru gidiyoruz. Ondan sonra yirmi, yüz derken belki bin oluruz. Öyle yanında da olabilir. <laughs> He, şimdi naneyi yemedik mi? <laughs> Nane yedik şimdi. Ana. Buradan sağa çıkarsam. Ya buradan sağ çıkmam ama ben tabanca çok birinci oldum ya. Mesela pompalı, otomatik, tabanca hepsini biliyorum. Yani tak aslında bu oyunun taktiği şey. Ya iyi oynuyorsan taktikli oynayacaksın. Çünkü bazı adam mesela böyle yani yirmi falan diye havalı havalı gidiyor, ondan sonra ölüyor. Bak oraya bir tane adam attı mesela. Ben çatıdayım. Gelemem buraya. Mesela tabanca alıp direkt bana rushlayabilir. O yüzden hemen bir yeleğimi meleğimi alıp tabanca bulmam lazım. Çünkü yüzde yüz buraya rushlayacak. Benim, beni öldürmeye gelecek. Bir tabanca bulmam lazım. Yani hayat... Oh, tamam, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Gel bakalım küçük bebe. Senin bir... Aha. Vay vay vay, beyiniz de gelmiş. Hoş gelmiş. Bekle, mermi doldurayım. Benim burada olduğumu görüyor mu şu an o? Sanırım. Ha. Bekle kanka. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Arkadan rushlama taktiği derler buna.
Arkadan rushlar. Oho oho oho. Oğlum ne vurdu ha? Neyle vurdu bu? P doksan. Aynı tabancaymış. Adam geliyor yalnız. Hemen üste gidip bir kitimi basmam lazım. Kitimi basayım. Şimdi bir ağrıyı patlatalım. Bir adam daha geliyor. Canımı hemen doldurmam lazım. Hadi bakalım. Şuradan şuraya atlarsak. Aa, aa. Hadi be. Sargı daha basmam lazım. Nerede ki bu adam? Şuradan. Şuraya mı gitmiş? Yes. Vay, adam var. Gördüm. Kankam benim be. Seni öldüreceğim şimdi. Oy, ne vurdu. Sen o tabancayı bırak. Bir vurdu zaten A K mermisi falan büyük var. Ağrıları mağaraları patlatalım. Bunlar bizim canımızı doldurur. Sargıya basıp direkt adama rushlayacağım. Şurada adam bakmaya çalışıyorum ama şurada bir tane adam gördüğüm gibi. Şu mantar, mantar. Mantar ne ya? Ana benim kilim daha <laughs> yeni gözüküyor. Ama seri vurulanlar var zaten, bir de one man squad ya. Şimdi şuradan rushlayacağım. Ya bu oyun abi küçük bir ses bile duymadım etmedim. Aa bu ses miydi? Yok bu ses değil falan demeyeceksin, yoksa ölürsün. Satmam lazım. Sis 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 sisle yolu. Tamamdır. Şuraya bomba iyi gider bence. Hadi bakalım operasyon başlasın. Nerede lan bu? Tövbe bismillah, nereye gitti bu? Aha işte bebek o burada. Anın. Ha öldüm ben. Abi be. Ya benim tabanca sekiyor ya. Ya P doksan iki çok sekmiyor da benimki daha çok sekti işte, o sıkıntı.
Birinci olup çıksak. Ya pompalı tabanca yani mesela pompalıya gidiyorsunuz tamam mı? Ondan sonra ya ben sana pompalı full birinci oluyorum ya. Full yani full ya. Full birinci oluyorum. Ben pompalı ben en çok S on iki'den korkuyorum. Bir de S altı yüz seksen altıdan. Aslında bütün pompalardan korkacaksınız. Zombileri nasıl tek atıyorsa bize de tek atıyor. Onun içine bayağı bir mermi varmış. Küçük böyle topuk top gibi. Onlar böyle dağılırken bir anda etrafı sıçrıyormuş. sekiz olarak. Yani birleşiyorlarmış, öyle bir şeymiş. Bu arada tüm insanlar geldi. <laughs> Hospital işte budur. Bu arada ben videolarımı arkadaşlar X-Recorder'dan çekiyorum. Bazı videoların zaten sağ köşesinde X-Recorder reklamını yapıyor. Onu görüyorsunuzdur sanırım. X-Recorder'ın zaten Mobizen gibi paralı. Mobizen paralı çünkü. Ben de video çekmek için aslında Mobizen'i indirecektim. Baktım paralı dedim bari bunu indireyim. Çünkü hani bu değil bayağı tasarruflu. Montaj falan yapabiliyorsun. O da güzel bak. O özellik işte. Montaj yapılıyor. O adam silah buldu. Uzi buldum da tamam. Vay. Bir şeyin burada çok adam var. Oha gördüm. Üçte çıktı o. Scarlet'e ver. O A K buldum. Değil şuna. Tamamdır. Oy. Bu gitti. Bunu öldürdüm. Bunun neresinden çıkıyordu? Tekrar gir abi. Gördüm. Ben nereden gelmeye çalışıyorsunuz ki abi ya? Uy! Ne? Hile ya. Hile hile. Hile bu. Ya değil ya. Ya adam çıktığım gibi öldürüyor ya. Böyle iş mi olur? Biz gidelim orada on tane adamla kapışalım. Canımızı tehlikeye atalım. Sen git orada iki dakikada adamı öldür. Geçen maçta böyle olmuştu zaten. Oyun oynuyordum. dokuz kilim on kilim vardı. Etrafa bakıyordum. Sonra yanlışlıkla bir ateş ettim. Hatta bot taklidi yapmaya çalıştım. Adam gitti taradı beni ya. Yani o kadar uğraşan bir adamla adam o killine baktım bir. Yani böyle iş mi? Belki rank kasıyor falan da olabilir ama yani rankına baktım altın abi. Olur mu böyle iş ya? P U B G Mobile'de bir kere ya macera atacaksın ya da bot gibi oynayacaksın yani bu.
Bak tek kıyafet bende var. Bir de şunda bak, şu tehlikeli biraz. Ne yalnız güncelleme geldi ya. Oyunu birçok güncellemeyen kişi var. Çünkü bu güncellemeyi indiremeyenler var. Ee, güncelleme indiremeyenler olduğu için öyle. Başta benim kanal ismi niye FURYAYBERK? Çünkü oyunda benim ismim Bert yüz yirmi üç T'ydi. Ne robot ismi gibi bir şeydi. Bayrağı Türk'tü ama. Ondan sonra FURYAYBERK diye yaptım işte. Kanalın ismi de FURYAYBERK. Normalde Kaos yapacaktım da yani güzel oluyordum çünkü. Ama ilerleyen zamanlarda kaos yapmayı da düşünüyorum. Ama bir tane mi mermi denk gelmez arkadaş. Onu boş ver. Onda mini var. Bende Uzi var yani. Rushlasam öldürürüm. Ama yanında başka silah da olabilir. O sıkıntı işte. Aha A K buldum. A K güzeldir. A K candır, yoldaştır. A K'nin var ya silah değişimi yani bu şarjör değişiminin sesi çok hoşuma gidiyor ya. Çok güzel. Tanıttım kafaya. <laughs> Seviye bir mi aldım? Allah belasını. iki abi. iki iyidir. Bu adam yukarıda mı? Yukarıdaysa ama rushlayacağım. Aynen yukarıda. Bir de ben buradan nasıl atlayacağım? Hadi be. Ayak sesi niye yok? Var. Yüzde yüz burada. He anladım tamam. Nerede lan bu? Kardeşim neredesin? Kedi fare oyununa döndü. He senin kafana ben. Bir kere bir arkadan vurmuşlar. Çok üzülmüştüm. Aşağı katta mı acaba? Dostum ne yapıyorsun ya? Benim de ödümü patlattın. <laughs> Aynı silahlar olmuş. Ya başka adam. He o minili adamı öldürmüş. Aynen bu onu öldürmüş. Mini adam çünkü değil bu.
Çünkü mini de bana sıktı, tamam mı? Sıktı, sıktı. Ondan sonra demek ki bu gelip öldürmüş. Ama takım arkadaşı da olabilir. Alan geliyor yalnız. Şu an nane yedik. Şuradan atlayalım. E burada öldürseydi, öldürseydi, öldürmüş tamam. E ben nasıl duymadım? Peki. Şimdi alana doğru diyeceğim. Alana doğru koş bakalım. İçeriden ağır mı koşsam? Oy. Nereden sıkıyor? Aha gördüm. Senin işini bitireceğim. Bekle koçum sen. Mini'yi çek abi. Var mı? Var. Vallahi var. Neredesin koçum benim? Öldüreceğim seni, çık ama. Oğlum fare kedi oyuna döndü. Nerede lan bu? Soldaki evlerin birinde de anam. Böyle iş olmaz arkadaş ya. Buydu ya, bu, bu, bu aynen bu. Neyse son maçımızı atıp çıkalım bari. yirmi dakika oldu. Son maçımızı atalım atalım atalım. Burada X-Recorder arkadaşlar, mesela siz de video çekmek istiyorsanız X-Recorder'ı tavsiye ederim. İçinde fotoğrafı düzenleme, fotoğraf düzenleme, montaj yapma, her var ya, her şey var yani. YouTuber'lar gibi burada montaj yapabiliyorsunuz. Mesela ben ara sıra montaj yapıyorum çünkü kısa videolarda montaj yapınca daha iyi. Çünkü uzun montajlarda falan mesela bu videonun eğer montaj yapsam çok uzun süreceği için ya tam süresi sıkıntı değil, tamam yaparız da şey yetmez, kapasite yetmez. Bazen yapmıyor çünkü. Bir de bunun montajını yaptıktan sonra bir de kendime giriş ekranı koydum. Onu onunla birleştirip böyle atıyorum. Bu videonun başladığında ilk sesim, sesimi ilk gördüğünüz bir şey, bir şeyler koyalım işte. Böyle bir şey koyalım. X-Recorder'ı kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bence siz de alın yani. Yani paralı falan değil. Bunun prosu paralı. Yani aynı bir Dok gibi ya da bir barışçı gibi montaj yapabilirsiniz. Ee, küçük bir sıkıntı. Silah yok. Ee, öldüm değil mi ben? Sanırım. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Oh yeah. Şimdi o adamı bulmam lazım.
Buraya girdi mi o? Girmesin abi. Burada ben çünkü. Neredesin bebişko? <laughs> Bir yerden çıkmış tarıyormuş beni. Nerede lan bu? Şuraya girdi. Gördüm, buraya girdi. Nereye gitti lan bu? Abi ben rüya falan mı gördüm? Orada adam yok muydu? Neyse ben bir bakarım. Ha? Burada adam olması lazım. Allah Allah, ben mi körüm acaba? Aha var. Biliyordum zaten ama nereden sıkıyor? Ya tabanca otomatikse yalnız benim işimden de geçebilir, öyle bir olasılık da var. Nerede ki arkadaş bu? Uy. Ama tabancayla beni almaya çalışıyor. Kankam karşında Scarlet var ya. Niye meydan okuyorsun ki? Benim mermimi de yemedin. Mermimi de yedin. Neden yapıyorsun? Yani enerjicinin falan da yok ya. Neyse devam edeceğim ya. Şunu üçe çekin. Heh. üç Scarlet bile M dört yüz on altıda altı x sprey üçe çekince efsane tarıyor. En güzel sevdiğim o. Geçen bir sprey yaptım. üç dört kişiyi temizledim. Dün falandı. Nerede bu arkadaş? Ha, oğlum. Niye oyundan kopan adama saldırıyorsun? Bundan da şey yapıyor mesela. Ben bir kere oyun, tamam mı oynuyordum. Adamın yerini göstersin diye saklanıyorum. Bot geldi bana çalışıyor. Hande'den bu adama girmesi gerekmiyor mu? Bot işte hile gibi, bazı hile gibi kurtala bunu, bunu kullanabiliyorsunuz. Mesela nasıl? Örnek vereyim. Adamın yerini falan gösteriyor. Güzel oldu. Ana. Katil Ferkan diye bir arkadaş. Burada bu oyunda niye yakıt bidonu koyuyorlar anlamıyorum. Vay adam. Adamım benim. Groza getirmiş bana, eyvallah. İki tane susturu keşke nişancı gerek o kompansatörü şuna tak. Ben nişancıya da tak. Arkada silah sesi duydum. Alo Mayday, adam var mı? Alo. Yok sanırım. Ama silah sesi duydum. Yani oradan silah sesi duydum. E belki adam falan ölmüş olabilir şu an. Sensiz olmaz Galatasaray.
Bu arada bu videonun altına hangi takımlı olduğunuzu yazanlara kalp atacağım. Ben mesela Galatasaraylıyım. Dün yenildik ya. Vallahi. O Beşiktaş'ta da faul yapan adam olmasaydı, yani Göztepe var ya, bir tane adama faul yaptı. Faul yapmasaydı şu an biz şampiyonduk. Bir de Beşiktaş attı ya, şampiyon olmamız için bizim şey yapmamız lazım. beş gol atmamız lazımdı. beş gol değil üç tane attı bildik. Evet, canımız sağ olsun, bir dahaki sene artık. Şuradan güzel sprey atabilir miyim ben? Bir dakika. Ha, bot mu? Ay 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 ay. Ay ay ay. Zumbalop nereden sıkıyor lan? Dostum ne yaptın ya? Yürü git hayatımdan, git benim ya. Arkadaş adam mı bulamadın? Niye bana gelip sataşıyorsun? Yanımda doldurayım, bekle ya. Gerçi ama ölüyordum arkadaşlar ya. Dikkat edin yani, yere yatın sürekli bak. Bakın şeyiniz falan, kamuflajınız varsa yere yatın. Bak şuradaki adam ne M X dokuz var. Tek tek kalsak öldürür beni. Ben şu adamı öldüreceğim ya. Ölme vaktim geldi. Hele şükür ya. Başa belaydı zaten. Yapalım nerede ya? E birisi M dörtlü, birisi M iki dokuz sıktı, diğeri nerede? M dörtlü sıkanı bir vursam var ya, Groza'yla tarayacağım onu. Has geliyor. Allah'tan aha onun çıkması lazım. Çıkması lazım. Ha işte bu kadar. Sisim var mı? Var. Şunun lootunu alayım bari. Sensiz olma. Aa. Nasıl ya? What? Hay. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Zaten yarım saat olacak. dört dakika kaldı. Vallahi güzel bir oyundu. Olamadık. Yani M iki yüz kırk dokuz adam güzel atarladı. Neyse bu videonun altına bu arada hangi takımda olduğunu yazanlara direkt kalbimi yollayacağım. Burada sinek gibi bir şey var. Nereden gelmiş bu? Neyse ben videoyu kapatırım. İyi günler. İyi günler. Tonight. Bye bye. Dediğim gibi takım hangi takım olduğunuzu yorumlara yazın gençler. Ve Belediye Binası Efsane Köy Düzeni'nin videosuna son üç like'ını da bekliyorum. Hadi bay bay.